Öküz ve elçi topladıkları ganimetleri Lufers'ın kralına götürmek için yola koyulmuşlardı. Yolda birden arkalarında bir grup eşkıya belirdi. Bizimkiler sandığı yere bıraktığı gibi kaçmaya başladı. Bizim iki dümbük bel fıstığı sebebiyle fazla ilerleyemeyip eşkıyaların esiri oldu. Eşkıyalar ganimetlerle eğlenirken bizimkiler ipleri kemirmeye başladı. İplerden tam kurtulduk derken eşkıya lideri elçinin saçından yakalayıp çekti. Elçi cebinden çıkardığı ufak bıçakla kendi saçını kesip kurtuldu. Öküz de tam o sırada aşkına eşkıyanın suratına zümzüğü yapıştırdı. Var güçleriyle eşkıyalardan kaçmaya başladılar. Aradan geçen sürede ormanda izlerini kaybettirip bir taşa oturup dinlenmeye başladılar. Ne yapacağız da bu parayı toplayacağız diye kara kara düşünürlerken elçi öküze bir bıçak uzatıp "Kanka, benim saçları kesiversene, böyle kınalı yapıncak gibi oldum," dedi. Öküz elçinin saçları tıraşladı. İkili, yolda başımıza ne gelir, ne fırsatlar buluruz bilinmez. O parayı krala götürmemiz lazım. Hadi bakalım, kervan yolda düzülür, dediler ve yola çıktılar.
Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir öküzlük yapıp Knight Online oynuyoruz. Kopazar'ın sunduğu int pri serisi kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Moradon'dayım. Birkaç bir şey yapacağım. Şuradaki üstümüzde biriken şeyleri bir upgrade edeceğim. Ama ondan önce bu ana gelene kadar ki geçtiğimiz günler içerisinde, yani cuma, cumartesi, pazar günlerinde veya hatta pazartesi de dahil olabilir günlerinde yaptığımız farmlarda neler aldık, neler ettik, onları bir kesitli olarak göstereceğim hızlı hızlı sizlere arkadaşlar. Onlarda kamera yok. Hızlı hızlı göstereceğim ne yapmışız, ne etmişiz. Daha sonra şunları basacağım ve sonrasında da bir aylık Evil Wizard slotu ortalama ne bırakıyor, ne kastırıyor, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada önceki videoda rica etmiştim. Çok güzel bir like atmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu da aynı şekilde like atalım. Videoların hızlanması için şöyle bir bin like'ı geçelim arkadaşlar. Ben o bin like'ı gördükten sonra gaza geleceğim. Belki de her gün video bile atabilirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar selamlar. Şimdi gene bir farm sonrası düşenlere bakıyoruz. Monster Stone'a girmiş Ömürcan.
Bu abi.
Birikenleri ben çöpe atıveriyorum. Ömürcan üşenmiyor, giriyor sağ olsun. Böyle güzel ekmekler getirdi bize.
Abi
Ondan sonra yirmi altı kere dört yirmi dört, doğru mu?
girilir be.
yirmi dört tane Raptor'umuz var.
Doğru.
Bir tane Exp Raptor'umuz var. İki tane Exp Iron Impact'imiz var. Ee, bunlar da Raptor fiyatına satılıyor. Aslında yirmi altı Raptor var gibi düşünebiliriz. Bir de Exp Raptor üç tane Raptor fiyat falan yapıyor. Aslında kaç dedik? yirmi altı, yirmi dokuz falan. Exp şart da bir Raptor fiyatına gidiyor.
Bir otuz Raptor'luk olmuşuz kankacığım. Yani şunlar da üçü dördü e, sekiz M falan yapar. Bununla birlikte on M. Şöyle bir otuz abi bayağı bir otuz beş Raptor'a yakın. Yok otuz beş Raptor değil de otuz bir Raptor'luk falan mal. Yo şu iki tane Expiron var. otuz üç Raptor'luk malımız var kanka. Yani bir üç, üç buçuk G B kasmışız. Gereksiz bir hesap oldu. Hatta boostlarımız falan var. dört G B'lere yaklaşırız. Harika bir farm olmuş bizimkisi.
Nice abi.
Bir de Shell artı altı var. Shell Impact artı altı var. Ömürcan bunları da bastı. Yani bunları da işin içine koyduğumuz zaman harika yani. Direkt dört G B kasmışız kankam. Böyle bakınca insan sanki bir şey kasılmamış gibi hissediyor ama e, bayağı bir kasmışız. Benim char seksen bir level yüzde yirmi dokuz olmuş.
Toplanınca.
Senin ne oldu?
Benim seksen bir level yüzde on bir.
seksen bir olmuşsun. Oo, sen beni geçersin ya. Drakiler mırakiler.
Yakaladım seni. Kanka şey B D V girdim bugün.
Yakal.
Ee, üç tane Monster Stone vardı üzerimde. Onları birleştirdim.
Tamam.
Asset Scroll'u basıp. Bir de Draki girdim.
Oh be.
O çok sağlam exp geldi.
Vallahi süper. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Biz farm'a devam ediyoruz. Ben şimdi gideceğim bir A üçe. Üstümüze geniyeleri falan alıp geleceğim. Ondan sonra e, bir de elçiye de bir şey alacağız. Onun quest staff'ı var ama çok fazla herhalde şey harcıyor. E, bir Glacier Erenion'da onu alacağız. Pazar çarımızda bir tek artı sekiz bot satılmamış. Rons artı bir bot satılmamış. Evil'den düşürdüğümüz. Artı altı X Iron Bow bastıydık. O satılmamış. Onlar duruyor. Onun haricinde altı yüz elli M'de paramız var. Nakitimiz var. İşte bir yüz otuz M'i harcayacağız şimdi staff'a. Herhalde yarın da ikişer tane glass çekebiliriz veya şu adamı yakalayabilirsek Stone Splitter'ı satanı artı sekizi belki ondan onu alabiliriz. Bakacağız duruma göre. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Şöyle bir bakayım bir. Yok, satan yok hala. Evet. Gar-
Acelemiz yok ya. Smite sekiz çekeriz bu alamazsak.
Yani Smite sekizi zaten bir geçeceğimiz vardı. Ona geçeriz falan filan yani. Hem test etmiş oluruz.
Yo, den deneriz zahmet yani yapacak bir şey yok.
Hem kıyaslamış oluruz kanka.
Adam cevap vermiyorsa.
Kukla'da falan güzel bir video çıkar bize de. E, Smite mı Stone Splitter mı daha iyi ayağa.
Ya da acelem yok benim.
Ee,
Stone Splitter yedi ile ben devam ederim. Yani düşük fiyattan alab- aldıktan sonra yine illa pazara düşer.
bir yer yani bakarız duruma göre. Durumlar böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada itemleri aktarıyoruz. Millet de ne yapıyor lan bunlar <laughs> diyor. Böyle yirmi iki tane sana T S verdim. Geç. Sıradaki.
Sıradaki. <laughs>
<laughs> Millet de ne oluyor lan burada diyor. <laughs> İlginç ya. Sen de şunu al. T S'yi diğer çarından alacaksın artık. T S kalmadı çünkü.
Tamam.
Bana kadar kaldı.
Glacier de verecektim.
Pardon unuttum.
Dur öbür çarıma verir. Ona rap basıp git.
Allah Allah. Tamam trade at kime vereceksen.
Üçü, üç, üçü repli, üçü repsiz olur. Şuna bir T S vereyim de.
YouTube ne Night öküzü beklerim.
Attım. Sana T S veriyorum yirmi beş tane.
Verme, ben de var işte, sana diğer çarına vereceksin sen onu. Bana niye veriyorsun? Tövbeler tövbesi yarabbim.
Hepsine verdin herhalde. Bakayım buna vermişsin.
Yok yok. Tamam ben de <laughs> sana bendekini verdim.
Buna da vermişim.
Evet.
Şu an benim çarlarımın hepsi tamam. Sen T S basıyorsun. Sen de dursun.
Bir dakika lan benim benim çarlarda mı yoksa yoksa? Var. Lan fazla mı aldık Allah kahretmesin. Tamam bende de var şu an.
Dur, tamam dursun o zaman.
Tamam dayı.
Ben T S'leri şöyle birer tane bastırayım.
Olayımız bu arkadaşlar. <laughs> Millet burada her gün dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Buraya bir diziyoruz. Ömürcan buraya ip gibi dizmiş demin. Keşke o sırada kayıt alsaydım. Nickler de çok güzel oldu ya. Bir miktar öküz, biraz öküz, az öküz. Ee, belki buna aslında keşke bunu da şey mi yapsaydım? Tam bir öküz yapsaydım. Tam bir öküz. Tam bir göt oğlanı misali.
Haydi.
T S'leri basayım mı?
Bas bas, ben bastırdım.
<laughs> Nerede bu dokuz mu? Lan rakamları da okuyamıyorum ki. Gözlerim görmüyor la. Ya benim gözler beni boşamış la.
Götürüyorum. Ben de şuna bir rap basıp getireyim benim çara.
Benim göt gözler gözler görmüyor.
O silota giderken.
Tamam yırtarız. Adam bütün çarlara da özel özel tek tek P M atmış. Enteresante.
Bir tanesi bana da at. Bana da denk getirmiş.
Eyvallah kardeşim. Hemen abone oluyorum diyor. Çok komik nickler diyor. Beni de alın bu klana ya diyor. <laughs> Neymiş bu böyle diyor.
Vallahi güzel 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 şeyler geliyor ya. Posterlarla iyi mücadele ediyoruz falan.
Arkadaşlar önceki videoya çok az like atıyorsunuz ya. O kadar istiyoruz. Enteresan yani. Gerçi videonun bildirimini atmadı kimseye. Sen bile dedim videomu attın iki saat sonra. Ya o video saatinde sorun var galiba.
Evet öyle bir...
Farklı bir saatte deneyeceğim ya. Gerçi sekizinci sıradan girdi ya, şaka gibi. yediye çıkmış şimdi çok şükür de. Gerçi bu önceki videoda böyle kötüden girdi. Sonradan bire kadar fırladı mıydı? Bir şeyler olduydu. Allah bunu da fırlatırız bakalım. Benim çarlar hazır ve nazır. Emrinize ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Beni de partiye alır mısın? Ben de geldim.
Neredesin? Koşan hıyar mı?
Hmm.
Aa yaş.
Ben çünkü göreve gideceğim için şey yapmıyorum.
Ne görevi lan?
Ya şu Maradona şey aman Liferson görevlerini yap.
Lüfer var mı lüfer? O zaman ben şuradaki heli bin dokuz yüz yirmiye geri çekeyim.
Çek ödüm. Çek üçledim.
Lüfer var mı lüfer?
Aga'nın şeyini de verdim.
Adama yazdım bak selam kolay gelsin gene yeniledik geldik dedim. Adam direkt gate attı gitti. Lan bu ne yapıyor lan bu okçu? Deli midir nedir öleceği ya. Yırtıldı. Magelerin hazır mı? Başlatıyorum. Hacı teyze.
Başlat kanka, hazır.
Evet arkadaşlar bizim olayımız bu. Bunu da ilk kez bir görmüş oldunuz, şahit oldunuz. Öyle geliyoruz. Biz geldiğimizde illaki birileri oluyor. Bazen hiç olmadığı da oluyor ama selamlar diyorum. Kolay gelsin. Geniyemizi yeniledik geldik kardeş. Müsaade var mı ayağa? Adam zaten kimisi Allah sizin belanızı versin <laughs> diyor, gidiyor. Kimisi kardeşim ne demek olur mu öyle şey? Aradaki fırsattan biz de aldık diyor falan filan. Ee, ne yapalım abi? Biz de farm yapmamız lazım. Bu oyunda böyle bir kural var biliyorsunuz. Kim alırsa slotu, kimin gücü yeterse ayağa. Bu arada kanka rüyamda, az önce rüyamda bizim slota böyle otuz beş kırk tane magelerin getirildiğini gördüm. Seni arıyordum. Bak şimdi aklıma geldi.
otuz beş kırk tane bir de.
<laughs> Aynen. Kanka diyordum bizim slota çökmüşler lan ne olmuş lan falan diyordum rüyamda. Vay be bak şimdi aklıma geldi. Köpeğini çıkarttık mı?
otuz beş. Köpeğimi çıkarttım da şunun şeye götürdüydüm ya, koymamışım, hemen skill'lerini de diziyorum.
Hayda. Adam bizim istikbalimizle iyice oynamaya başladı ya.
Abi hemen çarları yerine. Tam şey bu arada çapraz çapraz götürdük ha.
Tamam.
Aynen güzel oldu kankacığım. Yerleştirdik çarlarımızı arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyoruz biz. Çarlarımızın hepsinde ortalama itemleri şöyle göstereyim size hatta bir tane. Equipment view yapsam kapanır mı geni açıkken? Şöyle bir tane çarımızın kapanması inşallah. Şöyle sekiz M P seti var. Artı iki linen belti var. Artı bir Ruby Earring'i var arkadaşlar. Crystal Neck, Hue Tears. Bunlar hep old. Artı yedi Glacier Erenion. Tabi bunlar da Valkyrie set koyduk. Hem atağı artırıyor hem canı artırıyor. Hem de Gold Star'ları var çarların hepsinin. Öyle bir durum. seksen bir levellerdeler şu anda. Bazıları seksen. Ömürcan'ınkiler seksen galiba. Aynen. Benimkiler seksen bir olmak üzere. Onlar da muhtemelen seksen olmak üzeredir. seksen iki olmak üzere değilmiş pardon. Bir miktar öküz seksen iki olmak üzere. Diğerleri seksen bir yüzde yirmi iki. Seninkiler kaç?
Benimkiler bir tanesi seksen yetmiş yedi, yüzde yetmiş yedi.
Yakında seksen bir olur onlar.
Öbürü de yüzde ellilerde falan.
Anladım anladım. İyi güzel. Durum bu şekilde arkadaşlar.
seksen üç olan, Reb üç olan da e, ne kadar?
Bir şu aynen.
bir mil, bir milyar X P kalmış.
Taş taşlı.
O da Reb, Reb dört olacak.
O da çok kalır onun. Yavaş kasıyor burası, çok yavaş kasıyor. Evet iyi vereymiş, X P güzel olurmuş ama yapacak bir şey yok. Bak götürdü, ta nereye götürdü okçu. Evile seninkisi de vurmuyor. Senin elçi biraz geride mi kalmış? Ona hususi hususi kendin vuruver madem uzaktaki ipneye.
E, yeri iyi de. Ya geliyor dolaş geliyor, bir yolunu buluyor.
<laughs> O bir gezer gelir, sen karışma hadi.
Ha.
Sokakların şey kediler olur ya böyle köpekler kendi kendine gezer. O gezer gelir, sen merak etme derler. Neyse durum böyle arkadaşlar. Bunu da bir gösterelim dedik. Skill merak edenler için bu çarın leveli seksen bir. Buna ben yetmiş hel verdim. Yet kadar yetiyor. yetmiş dört aura verdim. Toplu artı ağacı attırıveriyorsun. E, kritik restore'yi açma, açmadım normalde de. Şimdi açacağım. Ömürcan görev yapmaya gidecek. O yüzden açayım onu da. Şöyle yapıyorum. Önce bir dokuz yüz altmış patlatıyor. Bir gazını alıyor. Sonra bir restore atıp tek tek hel atmaya başlıyor çarlara. Ee, yani skill'lerini bu şekilde verdik. Geniye ayarlarımızda bu şekilde koyduk seksen beşe. Şunlar şurada böyle böyle böyle. Bunlar da şöyle böyle yani. Durumlar bu şekilde sevgili arkadaşlar. Merak edenler için. Bakın çatır çatır dönüyoruz. Olay bu yani. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bir sonraki gündeyiz. Tam yirmi saat yani geniyeler bitene kadar farm attık. Şöyle attı arkadaşlar. on dokuz tane raptor var. Bir tanesini Ömürcan dayanamamış. Gitmiş tekten artı altı atmış. Güzel bir kar ettirdi bize. Bir tane de Exp Raptor'umuz var. Ne oluyor ya? Bir tane de Exp Raptor'umuz var. Oğlum ne oluyor lan? Trade mi atıyor bu? Ne yapıyor bana? Allah Allah. Exp Totemik kalmış. Şunu da koyalım o zaman. Bu nereden geldi? Refined Gemstone diyor. Bir şeyleri kırdırdı demek ki. Burada şunlar var. Bunları, şunları ben basacağım arkadaşlar. Şunları şöyle. Bunları satacağım. Birisi Exp Totemik topluyor galiba. iki iki yüz elliden satıyorduk. yedi buçuğa koydum. yedi buçuğa bile çektiler. Millet on M falan koymaya başladı. Birisi Iron Bow topluyor. Exp. Ee, on bir yedi yüz elliden falan anca gidiyordu. on dokuz yirmiye koymaya başladılar. Ee, satıldı mı bilmiyorum ben, bendeki. Şöyle bakalım. Yok, bendekiler satılmamış. Yani koyduk da alan yok. on yedi buçuktan koyduydum ben de. Biraz daha vicdanlı davrandım. Exp Shard'ımız var üç tane. Ee, Exp Iron Impact'imiz var. Yani ondan sonra Iron Bow'umuz var. Bayağı bir Exp Totem'imiz var. Yani on sekiz bu otuz beş beş, bu otuz beşin on dördü mü yirmisini de burada unutmuşum ben. Dün önceki farmdan kalma.
Üstümde iki yüz yirmi altı M var. Şöyle bu çarın premiumunu yeniledim. Switch Pre aldım tekrardan. E, çoğu kişi diğer Pre'ye geç demiş ama yine de geçmek istemedim. Uğraşmak istemedim ya. Bunun üstünde bir sürü Valkyrie var, şu var, bu var. Masraf yapmayayım arkadaşlar. T S giderlerini düşürmeye çalışıyoruz. Art presslere T S bastırmıyoruz. Sadece magelere bastırıyoruz. Ee, onun dışında başka ne var? Manaları toplayıp toplayıp kullanıyoruz ama ben yine de bir beş binlik de mana da aldım. elli yedi M'de bir de buna git. Çünkü belli olmuyor abi. Üstünde mana bazen yetmiyor. Şu an mesela pek kalmadı. Ee, hani günde iki bin mana yiyor, onu söyleyeyim şu haliyle. Ee, iki bin mana falan yiyor bir günde. Ya belki daha fazla da olabilir ama bana iki bin gibi geldi de bilmiyorum. Gerçi daha fazladır ya. üç bin falandır. Çünkü zaten dün iki bin beş yüzde mi ne başladım. Ekleyip durdum diğer çarların üzerinde birikenleri falan. üç binin rahatlık yiyordur günde. Yani şu anda durum bu. Ben bu çarı biraz daha güçlendireyim. Her şeyi deneyeceğim. Solo Brahman'a gideceğim. E, şuradaki farm slotlarına gideceğim. E, C Z'deki bütün farm slotlarını saatlerce deneyeceğim. Ne bırakıyor, ne yapıyor, ne ediyor. Hepsini deneyeceğiz. Merak etmeyin. Birazcık güçlenmemiz lazım. E, Ömürcan'a da bir tane şu artı sekiz Stone Splitter almamız lazım. İki kişi satıyor. İkisi de cevap vermiyor. Biz bunu altı G B aldık. Adamlar sekiz G B satacağım diye uğraşıyor. Kim alsın abi senden sekiz G B'ye? yedi G B'ye de almazlar. Zaten diyor ikisi de, yani yediye verelim. Aha bak gene iki tane artı yedi basmış. Bak altta görmedim. Bizimki deli ya. Deli çocuk ya. Yaptı gene bize iki tane daha karımıza. Güzel bir kar et buradan da. Şunları da ben basarım. Yani güzel gidiyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Şunları şimdi basmayacağım. Kamera açmadım. Herhalde bir kırk sekiz saat oldu bilmiyorum. Ben hala uyumadım. E, uyuyamıyorum bir türlü. Uykum yani var ama uyuyamıyorum. E, bu sıkıntı yani. Yapacak bir şey yok. Benim bu aralar hiç enerjim yok. Hiç tadım yok. Video çekeceğim diyordum falan filan. Gene plan yaptım ama işte neydi o laf? Hayat siz plan yaparken başınızdan geçenlerdir diye bir laf var. Veya siz plan yaparken Tanrı size gülümser falan filan ayağa. Yani hiçbir zaman hayatımda hiçbir şey planladığım gibi zaten gitmedi. Hep su akar yolunu bulur ayağa. Bir şeyler başımıza geldi, yaşadık. Bakalım hayırlısıyla ne olacak ne bitecek, bir şeyler yaşıyoruz gene. Böyle arkadaşlar. Neyse hadi bakalım devam edeceğiz. Arkadaşlar başımıza geleni görüyorsunuz mu? Şuna bak, şuna şuna şuna. <laughs> Ulan tren gibi gidiyoruz. Çuf çuf. <laughs> Önden pamuk tıkayan gidiyor. Yani dikkat edin, şu yumruğu her an bir tarafınıza tıkayabilir. Böyle gidiyoruz bakalım. Bir karakterin üstüne iki kere tıklayınca onu takip ediyor biliyorsunuz. Böyle tıkladık gidiyorlar bakalım. Tabii durduğu anda o da durur. Bir daha da takip etmez. Yani şurayı birazcık tır gibi genişten alacak. Yani genişten al. Genişten al. Bak aldığı açıya bak bak. Şuradaki arkada kalacak da işte bu kamyoncu olacak sözde. Kamyoncu değil de bak tıkandı bizimki. Bir tanesi tıkandı. Bilmiyor ne yapsın. Adam bilmiyorsa bilmiyordur. Yap bir şey yok. <laughs> Genişten aldı diyeyim yere aldığı yere bak. <laughs> Burayı değil de oğlum genişten alacaksın ya. <laughs> Şu olaya bak ya. Hoppa. Şunu Kerkiniyor gibi ya, neyse dur bakalım. Şöyle hemen başlatıyorum. Tak tak. Hemen diğer arkadaşları alıyoruz. İşte davet ediyoruz. Hadi arkadaşlar oturmaya mı geldik? Yapıştırın. İki gün uyumayınca ben. Ben eski yayınlarda da böyle fazla uykusuz olduğum yayınlarda çok gülerdim. Çok komedi çevirirdim. Yine benim kafa yanmaya başladı. Ben gideyim yatayım da ya. Şöyle buna dört tane geniye atıverdim. Geniyesi bittikten sonra basmayacak. Bunun otomatiğini kapattım. Ay işte böyle. Madem öyle gel böyle arkadaşlar. Durum böyle. Devam ki. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yapılan dropları iyi kötü gördünüz. Ortalama dropları gene öyle oluyor. Şu upgrade yapalım. Basit bir istatistik vereceğim. Biz üç hafta falan oldu. Tam bir ay olmadı ama yani bir ayda ne vereceğini de e, az çok şey yaptık. Sonuçta üç ayın ortalaması son bir haftada değişecek değil. E, ama öncelikle şunları bir basalım. Şimdi şunları artı üç yaptım. Şunları ezik şeyle bası vereceğim. Yani bunlar geçerse artı beşe basılır arkadaşlar. Değilse riske girmeye hiç gerek yok bunlarda. Yani şu shell para ediyor falan diyoruz da çok zor satılıyor artı altıları. Artı yediye bile bassak iyi olur bunları. Öyle bir deneyeceğiz bakalım. Belki artı üçten de yürütebilirim bunları gerçi de. Bir tanesi artı dörde geçti. Diğerlerini riske girmeyelim madem. O zaman direkt şöyle basayım ya şurada. Yettiği yere kadar gitsin. Şöyle bir bastım geçti. Bu arkadaş. Yani Warrior Shell göğüslük daha çok para ediyor. Bu geçerse ben daha çok mutlu olacağım. Çok güzel. Artı altı artı altı. Şimdi şunları basacağım da acaba basma hakkımız yetecek mi bilmiyorum ya. Böyle bir tur artı dört deneyeyim hepsini madem. Her an perform diyebilir. Bu aralar aha şimdi dedi. Bu arada bu aralar gerçekten çok ciddi şeyler yanıyor abi. Sen söyle. Şimdi üç tane bu arada bus lazım bize. Yani eksiğimiz var. Şunlar fazla fazla var. Bus bus busumuz yok. D U. Yani bus alayım, bir relog atayım. Bu aralar M D'ler fazla yanıyor. Enteresan. Gerçi dün iki tane artı yedi M D bastı Ömürcan. Ben bir relog atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zurnanın zırt dediği yere geldik. Şöyle bir patlattım. Yanmış. Yanma arkadaş be. Vortex'i gönderdik. Artı beşe. M D'yi gönderdik. Şuraya geldim şöyle. Vortex'i artı altıya gönderiyorum. M D'yi artı altıya gönderiyorum. Yanda Vortex'i yedi yapıyoruz. Yanda Titan'imizi yediye gönderiyoruz. Yanda Impact'imizi yediye gönderiyoruz. Geçti. Aha. <laughs> Göğüslüğümüzü artı yediye gönderiyoruz. Tak diyoruz. Geçti bu arada. İşte bu. Çok güzel abi. Hem e, X Impact yedi oldu. Hem Chitin yedi oldu. Bu bize daha fazla para kazandırır. Hem de satılmıyordu zaten. Bir haftadır neredeyse bu Impact duruyordu pazarda. Şöyle şu arkadaşları da koyalım. Biriken parayı alacağım. Çok fazla bir şey de satılmadı. Ee, bir geniye Geniye takviyesi lazım. Geniye takviyesi lazım. Onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız? yüz yetmiş yedi M param var. En azından Ömürcan'ın geniyeleri çıkarsak, dört tane geniye çıkarsak yeter. Kullanılmışları koymayın şöyle ya. Ya da doğru hesaplayayım, tıklamak zorunda kalmayalım kardeşim ya. Şu ark-, arkadaşlar şimdi hızlıdan bir pazar kuracağım. Ee, bizi gece idare edecek kadar geniyemiz, yani geniye hammer'ımız var gibi duruyor. Çarların üzerindekiler biraz yeter. Geceliğin tekrardan bir takviye yaparım. Şimdilik şu şekilde başlatacağım. Hemen bir slota götüreceğim. Kasılmaya devam edelim. Ee, bir tane de Ömürcan'a artı sekiz stone, e, splitter aldık bu arada arkadaşlar. Paramız o yüzden bitti. altı, altı yüz yirmi M'e alabildik. Diğeri bunu altı G B'ye almıştık. E, onu da altı yüz yirmi M'e aldık. Bu arada artı sekiz Smite Hammer'ınız varsa bize bir ulaşın. Bir video çekmek istiyoruz arkadaşlar. Kıyaslama videosu güzel olur. Ee, sıkıntı bir de Ömürcan'ın premiumlar bitiyor. dört tane premium lazım. Nereden nasıl yapacağız? Çok sıkıştık şu anda. İtemleri birazcık fazla mı yüklendik birden bilmiyorum. Ama, e, birazcık şey oldu. Ben bir slota gideyim. Slotta da gelir gider dengesini, farm bir ayda ne kadar bırakıyor, ne masrafı var vesaire vesaire bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hemen oraya gidiyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim slotun ne verdiğine gittiğine. Şimdi her gün slottan aldıklarımızı topluyoruz, kasaya koyuyoruz. Yani pazar çarımıza koyuyoruz. Oradan da satıyoruz falan filan. Şimdi geceden beri bu yana kadar ko-, kasklarım bankada. Bilerek aktarmadım, e, pazarcı çarımıza. Ömürcan'dakileri de alacağım çünkü. Ortalama şöyle söyleyeyim. Saatte bir Raptor falan atıyor arkadaşlar bu slot. E, bazen daha fazla atabiliyor. Bazen üst üste beş altı tane Exp Raptor atabiliyor. Yani ne kadar kazanacağınız aslında attığı Exp Raptor'lara göre değişiyor. Bazen Exp Iron Impact falan çok atıyor ama onlar da normal bir Raptor parasına gidiyor. Benim hesaplamalarıma göre buranın aylık masrafı arkadaşlar doksan G B falan. T S'leri, premiumları, geniyeleri, geniye hammer'ları falanı filanı elektrik faturası dahil etmezsem doksan G B gideri var. Toplamda geliri minimum yüz yirmi G B, öyle söyleyeyim size. Yani ortalama dört G B'den hesaplarsak yüz yirmi G B diyelim, minimum demeyelim. Ortalama yüz yirmi G B bir geliri var. Yani günde en kötü ihtimalle bir G B cebinizde para bırakıyor. Tabii bu, bunun içerisinde mesela bugün, e, bir yirmilik paket bitirdik. Toplamda yirmi tane şey vardı. Raptor vardı. Bu yirmi tane Raptor'un iki tanesi Exp Raptor. Bazen beş altı tane Exp Raptor oluyor. Üstüne ekstradan da yirmi tane de Raptor, normal Raptor oluyor mesela. Mesela yirmi beş Raptor var. Bunun dört beş tanesi Exp Raptor. İşte yirmi tanesi normal Raptor. Ulan zaten yirmi tane Raptor ölüsüyle zaten iki G B. beş tane Exp Raptor direkt yüz elli M. E yanında Exp Iron Impact'ler, bilmem ne, Iron Bow'lar, şartlar falan filanla birlikte baktığın zaman, e, ciddi bir para bırakmış oluyor. Giderim zaten günlük taş, yani ortalama iki yüz elli M falan günlük gideri. E, E şimdi dediğim gibi mesela bugün yirmi tane Raptor bırakmış. Yeniyelerin masrafı iki yüz elli M mesela T S'lerle birlikte. E şimdi X Raptor var iki tane, altmış M onlar yapsa, e, geriye kalan on sekiz tanesi de yüz seksen M yapsa, hadi on bir M'e yakın bir fiyata gidiyor da hadi yüz doksan M diyelim. altmış da o iki yüz elli M. Tamam, bitti. Bütün ertesi günün geniyesini ve geniye hamurunu, T S'sini aldık. Onun dışında çar başına bir beş M para bırakıyor ortalama. Ne bileyim işte, e, bıraktığı X şartlar, Iron Bow'lar, Iron Impact'lerde ekstra karı. Mesela bugün aslında hani yirmi dört saati doldurmadık ama yirmi dört saati doldursak da çok bir şey bırakmamış işin gerçeğine baktığımız zaman. Ama yeri geliyor dediğim gibi hayvan gibi şey bırakıyor. Bir de üstüne upgrade yapabiliyorsun ki ben az önce ne yaptım? Gittim upgrade yaptım. Bir tane shell göğüslük bastım artı yedi. Bir tane, e, X P Impact artı yedi göğüslük bastım şansa. Onların fiyatına da bir bakalım. Şuradan en son kaça satılmış? Shell Pauldron diyelim. Şöyle artı yedisi bir G B'ye falan satılıyormuş. Mesela doksan M'e bunu satsak. E, ondan sonra X P Impact'in artı yedisine hemen bakalım. Hadi buyur, yüz on M'de bu. iki G B zaten o iki bastığım upgrade'den kasmışız. Hal böyle olunca bugünün karı oldu sana, e, iki G B üstüne artık ne attıysa iki buçuk G B falan kasmış olduk. Hani günde minimum bir G B cebinize kalıyordu ya, bugün iki buçuk G B falan kaldı cebimize. E, dün mesela iki tane artı yedi M D bastı. yirmi M ekstra oradan kazandık falan filan gibi şeyler. E, bu satıyor, be satıyor, bunları da satıyorsun. yirmi otuz M, e, işte elli M falan oradan geliyor. Yani hani kapat, kaba taslak diyorum ben. Hani en kötü öldüm bittim bir G B bırakıyor. iki, iki buçuk G B'de bıraktığı da oluyor. E, bu slota bu kadar şeye değer mi? Abi legal yapıyorsan, solo gece gündüz kasamıyorsan şu anda yapılabilecek en mantıklı farm bu. Yani gidip de Eslant'a C Z'ye bırakamazsın. Ölüp duruyor çarın. A F K bırakamıyorsun. Böyle yirmi dört saat taksi yapmıyorsan, yirmi dört saat çarını bırakabileceğin, kafan rahat, bir daha dönüp bakmayacağın slot arıyorsan Evil Wizard'dan başka ben bir slot aklıma gelmiyor. İşte avuçlar vesaireler diyebilirsiniz ama oralarda Cospurlar daha yoğun, daha fazla agresif davranıyorlar. Ee, Evil'in avantajı çok dağınık olduğu için Cospurlar sizinle mücadele o kadar kolay edemiyor arkadaşlar. Çünkü Cospurlar buraya okçu koyuyor. Mesela şuradan şuradaki moba kadar ışınlanana kadar okçu senin bütün magelerin o, e, moba vurduğu için senden kutu alamıyor Cosper. O yüzden Evil Wizard'da Cosp'a karşı böyle çok fazla çarınız varsa bizimki gibi mücadele edebiliyorsunuz ki biz zaten bu slotu Cosper'dan aldık biliyorsunuz. O yüzden Evil slotu bu çarlarla çok mantıklı. Zaten çarların itemlerini önceki videoda göstermiştik. Priest, bir tane Priest yeter normalde. Biz bunları kasıyoruz diye buraya koyduk. Ee, seksen üç olduğu zaman Bir tanesini çalıştıracağız sadece. Toplu artı A C değil de toplu artı tekli A C ve yetmiş beş e, recovery neydi lan bunun adı? Restore'yi açacağız. Şu past recovery'yi açacağız. Açıyorsun. Mis gibi dönüyor tek başına ama T S basman gerekiyor. Biz iki kişi döndüğümüz zaman T S bastırmıyoruz prestlere. Gayet de yatmadan devam ediyor. Diyorum, bunu çok fazla merak eden vardı. Tecrübelerimizin doğrultusunda da bu tarz bir sonuca vardık sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun diyoruz. E, B D V'ye girebilirsem gireceğim. Akşam J R'ye girebilirsem gireceğim. Daha sonra da videoyu kapatırız. Haydi bakalım. Bu arada bizi B D V'ye almayacak mı bu? Ya da alıp şey mi yapacak? Aldı ama karşı taraf boş. Hadi ya. Enteresan ya. Neyse, en azından win sayacak. Sıkıntı yok. J R'ye alırsa J R'ye girerim. J R'ye seksen bir levelde alır mı bilmiyorum. Priest olduğumuz için belki. Ama kalkan malkan yok ya. Girmesem daha iyi bence. Küfür yemeyelim kimseden. B D V'ye de bu şekilde girmiş olalım. Bu video böyle kısa olsun. Şimdi ben uzun tutmaya çalışıyorum. Bu sefer de her gün video olmuyor. Ya da işte üç dört günde bir video oluyor. Siz de sürekli atlıyorsunuz. O yüzden birazcık daha kısa, böyle daha böyle şey videolar çıkıyor arkadaşlar bu ara. Char birazcık seksen üç olsun bir an önce. E, slota çok fazla koymayacağım. Sadece yatarken falan koyarım. E, video çık, yani video dışında koymam. Şimdi her dakika exp kaybediyorum ayağa. Sürekli slotta dursun istiyorum. Birazcık seksen üç yapalım. Her türlü farmını, şeyini falan ayrıyetten yapacağız. Bu videoyu o zaman uzatmayayım. Keseyim ki sizlere atabileyim. Burada da en azından bir B D V winimizi aldık. Artık bu mavi kutu mu veriyor, kırmızı kutu mu veriyor, yeşil kutu mu veriyor bilmiyorum. Onu da satarız. İyi kötü bize maddi olarak işin artısı olur. Bakalım. Kutu da vermedi. Bunu vermiş, bunu basarız. Doğru, çatışma olmayınca kutu da vermiyordu. Şimdi aklıma geldi. Cuma günü de çok güzel bir yayınımız olacak. Cuma gününü bekleyin abi. Cuma günü bir sürprizim ol-, sürprizimiz olacak sizlere. Haberiniz olsun. Ee, güzel bir çekiliş de olabilir yayında. Ki olabilir değil, olacak gibi duruyor. Haberiniz olsun. Haydi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Mobilden like atarsanız hype diye bir şey geliyor. Hype'ı da bana atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Öküzsüz kalmayın.